Herkese merhaba. Denesene kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte iki muhteşem maske hazırladım. Bu maskelerin birisinde yumurta sarısı, bal ve maya var. Bir diğerinde ise yumurta akı, muz ve süt ürünleri var. Sevgili arkadaşlar, ikisi de protein ağırlıklı, ikisi de botoks niteliğinde. Cildinize müthiş efekt verecek. Cildinizdeki bebeksi görünümü geri getirecek. Pürüzsüz bir cilde sahip olacaksınız. Sağlıklı bir görünüm kazanacak. Ve lütfen sevgili arkadaşlar, bu tür maskeleri en azından haftada 2-3 uygulamalısınız. Her seferinde aynı maskeleri uygulamayın derim. Çünkü cildinizin değişik proteinlere, değişik besinlere, değişik ürünlere ihtiyacı var diye düşünüyorum. Yani bir gün kolajen ne olur, bir gün vitamin ne olur, bir gün protein ne olur. Devamlı cildinizin isteği doğrultusunda, ihtiyacı doğrultusunda yazın, kışın çok değişken olabilir. Sevgili arkadaşlar, bunu göz ardı etmeyin lütfen. Haftada en az 3 kere maske yapın, uygulayın. Cildiniz nefes alsın, cildiniz yenilensin, cildinize güzel bir doku gelsin. İçeriye geçmeden önce sizden bir ricam var. Lütfen hala abone olmadıysanız lütfen abone olup bildirimlerinizi açar mısınız? Ve lütfen yorumlarda bir sonraki videoda ne görmek istediğinizi, tercihinizi ya da bu videolardaki gördüğünüz eksiklikleri, beğendiğiniz, beğenmediğiniz eleştirilerinizi, fikirlerinizi, sizin yaptığınız şeyleri lütfen bizimle paylaşır mısınız? Bunlar bizim için önemli. Evet, o zaman hadi yapım aşamasına geçelim. Sevgili arkadaşlar, iki formül için gerekli olan bütün malzemelerimiz burada. Yumurta, süt tozu, kuru maya, sizler yaş maya da kullanabilirsiniz. Süt, bal, aspirin, muz ve şöyle besleyici yağlar olarak ben marula yağı ve keten tohumu yağı tercih ettim. Sizler cildinize uygun sevdiğiniz yağlar varsa onlardan da kullanabilirsiniz. Herhangi bir yağınız yoksa gönül rahatlığıyla sızma zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Eğer cildiniz çok yağlıysa sevgili arkadaşlar hiçbir yağ kullanmanıza gerek yok. Evet, hadi başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, ilk önce yumurtamızın sarısını beyazından ayırmamız gerekiyor. Onun için hemen şöyle kırıyorum.
Tamamen sarısını ayırdıktan sonra şöyle yumurta akını güzelce çırpmamız gerekiyor. Şöyle biraz köpük köpük olana kadar karıştırdık. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir kaşık sütümüz var. Şöyle 2 tane aspirini sütümüzün içine atıyorum. Evet, aspirinlerimiz güzelce eridi ve hemen karışımı yumurta akının içine ilave ediyorum. Ve sevgili arkadaşlar, hemen onun üzerine şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı, şöyle bu çay kaşığı olduğu için 2 kaşık koydum. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi köpük köpük olana kadar mikserle karıştırdık ve bunu şimdi şöyle bir kenara alıyorum. Muzumu şöyle soyup bana yarım muz gerekli. Yarısı yeterli olacak. Şöyle küçük küçük doğruyorum. Ve şöyle şu kabuğun muzla arasındaki olan oluşumu sakın atmayın arkadaşlar. Özellikle burası çok kıymetli. Bütün vitaminler burada. Bizim işimize yarayacak olan bütün bileşimler burada. Şimdi isterseniz bir öğütücüyle, isterseniz de şöyle, muzum çok olgun olduğu için kolayca eziliyor gördüğünüz gibi. Onun için olmuş muzları tercih etmelisiniz sevgili arkadaşlar.
Gayet güzel ezildi. Şimdi bunu olduğu gibi yumurta akı, aspirin, süt tozu karışımına ekliyorum. Ve hemen biraz daha karıştırıyorum. Ve şöyle üzerine yaklaşık yarım çay kaşığı kadar marula yağı ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, maske karışımımız hazır. Nasıl uygulayacağımıza gelince, ben özellikle bunu şöyle elimde uygulamak istiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, ilk katını sürdük. Bir 5 dakika kadar kurumasını bekleyeceğim. Ben o arada aspirinin neye yaradığını anlatmak istiyorum. Aspirinin içindeki özel bileşenler cildimizdeki sivilceleri kurutuyor. Ciltteki enfeksiyonun yayılmasını önlüyor, yağ oranını dengeliyor, siyah noktaların oluşumunu engelliyor. Cildi kurutmadan nemli kalmasını sağlıyor. Ciltteki kırışıklıkları önlüyor. Toplayıcı özelliği olduğu için sarkmaları da engellediği görülüyor. Gözeneklerin derinlemesine temizlenmesine yarıyor sevgili arkadaşlar. Sivilce izi ve diğer yaraların iyileşmesini sağlıyor. Cildi besliyor, yumuşamasını sağlıyor. Cilt tedavisinde gerçekten birçok maskelerde, birçok kremlerde kullanılıyor. İlk katım kurudu. Hemen üzerine ikinci katı sürüyorum. Sevgili arkadaşlar, içine koyduğumuz yumurta akının faydalarından da bahsetmek istiyorum. Ölü hücrelerimizi yok ediyor, cildimizi tazeliyor, cilt dokumuzu daha sağlıklı hale getiriyor, yüzümüzün nem dengesini ve pH seviyesini koruyor. Yumurtanın beyazı cildimize doğal bir ışıltı kazandırıyor. Yumurtada bulunan A, B ve D vitaminleri cildimizin her zaman daha canlı ve sağlıklı görünmesini sağlıyor. Siyah nokta ve leke gibi rahatsız edici durumları da ortadan kaldırıyor. Evet, üçüncü katı da sürdükten sonra göz çevresine çok fazla girmeyin arkadaşlar. Buz gibi suyla yıkadım. O kadar fresh, o kadar canlı, o kadar enerji dolu oldu ki gerçekten. Hemen şöyle geçen gün yaptığım muhteşem kremimi, nemlendirici, sağlıklı, Hücre yenileyici kremimi de şöyle sürüyorum sevgili arkadaşlar. Gayet yumuşak, nemli, gerçekten çok güzel bir maske. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi ikinci maskemizin yapım aşamasına geçmek istiyorum. Şöyle yaklaşık bir tatlı kaşığı ya da 1,5, yani şöyle çok az bir sütüm var. Üzerine hemen mayamı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar mayamı ve aktif olması için bir 5 dakika kadar kenarda bekleteceğim. Şöyle yumurtamı gördüğünüz gibi biraz karıştırıyorum. Ve üzerine şöyle bir çay kaşığı kadar bal ilave ediyorum. Arkadaşlar ben içindeki omega 3, kolajen ve E vitamini destekli olduğu için ben keten tohumu yağı tercih ettim. Ama dediğim gibi sizler başka yağları da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şöyle bir tatlı kaşığı içine dahil ediyorum. Evet, aktif hale gelmiş. Güzel kabarmış, köpürmüş ve hemen mayamı da ilave ediyorum. Ve sevgili arkadaşlar, güzel homojen bir kıvam alana kadar karıştıracağım. Çok güzel bir kıvam aldı. Ne çok sıvı ne çok katı. Sürdüğümüzde cildimizde çok güzel bir etki gösterecek. Bundan emin olun. Ben bunu tercih ediyorum. Ama sizler nasıl rahat ediyorsanız lütfen onunla uygulamaya devam edin. Şöyle cildimize, yüzümüze çok fazla gözlere girmeyeceğiz sevgili arkadaşlar. Özellikle göz çevresine çok yaklaştırmadan güzelce sürüyoruz. Sevgili arkadaşlar, ilk defa kullanıyorsanız lütfen şu bilek içinde küçük bir bölgeye lütfen sürün. Bir 10-15 dakika bekleyin. Bir alerji testi uygulayın kendinizde. Çünkü içindeki herhangi bir ürün, madde alerji gösterebilir. Buna dikkat edin. Cilt hassasiyeti olan arkadaşlar lütfen doktorunuza danışmadan ya da alerji testi yaptırmadan uygulamayın.
Kılcal damar sıkıntısı yaşayan arkadaşlarımız lütfen kullanmayın. Şöyle burnunuzun üzerine, kenarlarına, özellikle siyah nokta oluşan, sivilce oluşan yerlere güzelce sürelim. Sevgili arkadaşlar, güzelce sürdük. Sizler boyun bölgesine, dekolte bölgesine de rahatlıkla sürebilirsiniz. Özellikle banyodan önce yapılmasını tavsiye ederim. Duş öncesinde daha güzel olur, emin olun. Sevgili arkadaşlar, birinci katı sürdük. Bir 10 dakika bekleyeceğiz. Cildimiz hafif maske kuruyacak. Cildimiz hafif gerilmeye başlayacak. İşte o zaman, yani 10 dakika sonra ikinci katı sürmeye devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, işte 15 dakika geçti. Geldim ve gördüğünüz gibi tamamen kurudu cildimde maske. Güzel bir sıkılık, güzel bir gerilme söz konusu. <laughs> Mimik hareketlerimde de zorluk yaşıyorum. Evet, hemen şimdi önce ılık suyla, sonra buz gibi bir suyla şok etkisi yaşatacağız cilde. Ondan sonra hemen buradayım. Evet sevgili arkadaşlar, yıkadım ve geldim. Gerçekten gerilmiş, gözenekler açılmış, muhteşem bir his, güzel bir parlaklık var. Bilmiyorum siz fark edebiliyor musunuz? Ben hemen üzerine bir nemlendirici sürmek istiyorum. Hem nemlendirici hem şöyle bir hücre yenileyici bir krem yaptık. Vakit de akşam oldu zaten. Hemen şöyle uygulayayım. Hem gece kremi hem de nemlendirici olarak besleyici, yenileyici, onarıcı kremimi de sürüyorum. Merak ederseniz linki yukarıda paylaşacağım. Evet sevgili arkadaşlar, cildimizi de nemlendirdikten sonra işlemi bitirmiş olacağız. Lütfen kremlerinizi özellikle sürerken şöyle hafif bir de masaj yaparsanız hem cildinizi rahatlatmış olursunuz, hem teninize güzel bir canlılık vermiş olursunuz. Lütfen bunları da ihmal etmeyin. Özellikle şu hatlarınızı belirginleştirin. Biz geç kaldık bunları uygulamakta ama lütfen yaşlarınız 30'lu yaşlardaysa lütfen bunlara dikkat edin sevgili arkadaşlar.
Erkek olsun, kadın olsun. Hepimizin cildimizin güzelliğine ihtiyacı var. Gerçekten. Cildimiz güzel olduğu zaman, bakımlı olduğu zaman kendimizi daha güvende hissediyoruz. Ben bunu kendim şahsen biliyorum. Lütfen sevgili arkadaşlar, son nefesinize kadar size sadık, sizin yanınızda, her koşulda, her durumda sizi asla yalnız bırakmayacak olan tek şey cildiniz. Cildinize dikkat edin derim. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.